Ee, anlat bakalım neler oldu?
Her şey tam istediğimiz gibi oldu Adnan Bey. Şahit olarak ifade verdim. Devlet görevlileri Meleği alıp götürdüler. Bir daha Emre'ye geri vermelerine imkan yok. Emre kızına asla kavuşamayacak.
Ee, bize racon kesmenin cezasını çeksin.
Hem de en acı şekilde.
Eh, İmzala bakalım şunu.
Bu nedir?
Yeliz'den aldığın hisseleri devrediyorsun bana.
Bu işi de başarıyla sonuçlandırdığımıza göre sanırım artık son aşamaya geçebiliriz Adnan Bey.
Geçiyoruz Koray, geçiyoruz. Emre'ye yeterince şans verdik ama akıllı davranmadı. Artık bir kızı da olmadığına göre
Tek varisi Nurten demektir.
ve Emre'ye bir şey olursa bütün her şey Nurten'e geçer. Nurten de ya benimle evlenir ya da her şey kızımızın olur. Sonra da benim.
Ve böylece Anatolium Holding tamamen sizin olur.
Hoş geldin Melek'ciğim. Nasıl buldun burayı? Asla aklından çıkarmaman gereken bir şey var. O da buradaki herkesin seni çok sevdiği. Herkes burada senin için çalışıyor. Senin mutlu olman için, güvenli bir geleceğin olması için. Şimdi halletmem gereken birkaç iş var. Onları hallettikten sonra sana en güvenli geleceği sağlamaya çalışacağım. Senden ricam sabırla beni burada beklemen. Anlaştık mı? İstersen orada ben gelene kadar bekleyebilirsin. Olur mu? Siz gidin lütfen.
Tamamdır.
Hemen geliyorum.
Gel Melekciğim. Burası bekleme alanı. Burada oyuncaklar var. İstediğinle oynayabilirsin. Ben hemen geleceğim.
Sen benim öz babam değil misin? Baba yalan söylüyorlar değil mi? Babamsın sen benim. Lütfen baba söyle, Melek benim kızım de. Sen benim babamsın.
Bugüne kadar çok yol kat ettik. Ama hız kesmeden yola devam. Vakit kaybetmeden planlarımıza devam etmeliyiz. Koray.
Ne saklıyorsun benden söyle hemen.
Leyla, sabrımı zorlama. Kızım da olsan her şeyin bir sınırı var. Bana saygısızlık etmeyi alışkanlık edinme.
Saygı mı? Saygı mı bekliyorsun sen? Neden? İşlediğin cinayetler için mi saygı duyacağım sana? Ya da tehdit ettiğin masum insanlar için mi? Ya da yediğin haram lokmalar için mi? Ha. Ya da başıma dayadığın silaha mı saygı duymalıyım?
Leyla, benimle böyle konuşma yoksa...
Yoksa ne? Daha fazla ne yapabilirsin bana ya? Bak, senden korkmuyorum. Geç onları da benden sakladığın sır ne söyle bana hemen.
Ne sırrından bahsediyorsun anlamıyorum.
Cihan söyledi. Bilmem gereken çok önemli bir gerçek varmış ama o bana söyleyemezmiş. Belli ki senden öğrenmiş bu sırrı. Ne bu? Söyle bana hemen.
Benim söylememe ne gerek var kızım? Sen akıllısın. Bu sırrı da çözersin.
Ya baba yeter artık ya. Bıktım oyunlarından ya. Ne biliyorsan söyle lütfen. Cihan'ın bildiği benim bilmediğim gerçek ne?
Bazı sırları bilmemek daha iyidir Leyla. Gerçekten öğrenmeye hazır mısın? Hı?
En kötü gerçek bile senin o iğrenç yalanlarından daha iyidir.
Peki, kaldırabilecek misin? Geç, otur. Gel.